İngilizce eğitiminin ardındaki isimle tanışmak için Eda Yılmaz'a misafir olduk. Karşımızda öğrencilerine dil öğretiminde yeni nesil yöntemlerle rehberlik eden deneyimli İngilizce öğretmeni Eda Hanım var. Şimdi kendisini tanıyarak söyleşimize başlıyoruz.
Merhabalar, Eda öğretmen ben. Tokat Zileliyim ve Zile'de ikamet ediyorum. 3 yaştan 15 yaşa kadar öğrencilerle çalışıyorum. Zile Çözüm Kurs Merkezi çatısı altında bir İngilizce atölyem var ve orada yaklaşık 100 öğrenciyle ders veriyorum. Aynı zamanda Zoom üzerinden Türkiye'nin her yerinden online öğrencilerim var ve yurt dışından da online öğrencilerle çalışıyorum.
Dil eğitiminde öğretmenin rolüne değiniyor.
Dil eğitiminde teacher, öğretmenin çok önemi vardır. Zaten ben de Eda Teacher olarak Instagram'dan tanınıyorum. Bir sayfa kurdum ve bir sürü öğrencinin teacher oldum. Öğretmen olmak aynı zamanda ömür boyu öğrenci olmak demek ve öğrenen olma özelliğimizi yitirmememiz gerekiyor. Her daim öğrenci olmalıyız, yeniliklere açık olmalıyız. Karşımızdaki kitlenin çocuk olduğunu ya da genç olduğunu, öğrenen kesim olduğunu bilip suratsız, asık suratlı, derse girdiğinde sinirli, asabi, huysuz öğretmen olmamalıyız. Çünkü ne kadar eğlenceli ve enerjik olarak öğrencilerin karşısına çıkarsak karşımızdaki öğrenciye de o kadar kalıcı öğretmiş oluruz bilgileri.
Eda Hanım öğrencilere ve izleyenlerimize tavsiyelerde bulunuyor.
Türkiye'de çok iyi tanınan bir İngilizce yayın evinden, Torun Yayınları'ndan B1 seviye, Yüzyıllar Yaşa Cumhuriyet, buram buram milli ruh barındıran İngilizce hikaye kitabımı görebilecekler piyasada. Böyle bir tavsiyem var. İki dil, iki insan diyoruz ya. Kesinlikle pes etmememiz lazım. Eğer ikinci bir dili öğrenirsek kültürel anlamda, kendimizi ifade edebilme yeteneği anlamda, sosyalleşme anlamında çok daha artı bir yerde olacağız ve kendimize çok farklı değerler katacağız. O yüzden korkmayalım. Süreç tabii ki de hata gerektirecek ama sonuç muhteşem olacak.